Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft arkadaşlar bir şehir tanıtım challenge yapacağım arkadaşlar. Ve arkadaşlar zengin ve fakir bir çıkacağım. Arkadaşlar size bir sürprizim var. Bu şehir arkadaşlar Birader şehrindeki bir fakirin eski evi var ya arkadaşlar. Orayı yıktım arkadaşlar. Orayın yerine bir ağaçlandırma yaptım. Yani birazcık zorlayıcı oldu. Yani arkadaşlar yani birazcık zorlayıcı oldu. Zorlayıcı oldu. Ben linkini aşağı bırakabilirim. Yavaşlık sayesinde aşağı inebilirmişim. Öyle söylediler. Hayır. Hayır, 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 hayır.
Ayıcıkların üşümesin yavrum. Bak.
Yanlış yer. Arkadaşlar yanlışlıkla bir yere gitmişim. Kusura bakmayın. Ada sesini açayım birazcık. Neden sesini kıstı biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü sesini kısma sebebi şöyle oldu.
Şöyle bebeğim.
Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada bir ev vardı ama yok artık ev. Çünkü artık onun yerine arkadaşlar ağaçlandırma sayesinde yapıldı. Ben yanlışlıkla Atımın adı Hüsamettin. Atımın adı arkadaşlar Hüsamettin koydum. Atımın adı Hüsamettin. Benim hayvanlarım var. Hüsamettin de. Hüsamettin koyacaktım ama normal Hüsamettin değil, Hüsamettin koydum işte arkadaşlar. Sonra Hüsamettin olarak görüyorsunuz. Neyse şimdi devam edelim.
Arkadaşlar bu arada yeni video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar bak bana ifşa atanlara arkadaşlar ben onların kanalına direkt bildiriyorum. Yani bu şehri çalmadım. Sadece uygulamadan yaptım. Arkadaşlar uygulamadan yaptım. Ay, uygulamadan yaptım. Herkes yorumlara yazsın. Arkadaşlar bana kötü davranan olursa onun kanalını bildiriyorum ve onun kanalı direkt bildirilecektir. Arkadaşlar Bilal burada yol çekmeyi unutmuş. Ben buraya yol çektim. Parkı yaptım. Arkadaşlar o yüzden ben böyle bir yol çektim. Bir zengin evi var arkadaşlar. Ben bu evde yaşıyorum. Arkadaşlar tabii eşya modu gelecektir. Zannetmiyorum eşya modunun gelmesini çünkü uzun sürebilir. Arkadaşlar bakın Bilal Demirel'in yaptığı zengin evi var ya, onu benzetmemiş ama ben bunu benzettim. Arkadaşlar olduğu için arkadaşlar bu tableti geri aldım. Yani